Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar.
Hı, tamam olmuş.
Annemin de dediği gibi heh, olmuş dediğiniz nefis bir nohut yemeği hazırlayacağız.
Yağından ayrı ayrı olacak. Tamam.
Nohut yemeğini biliyoruz ya Tuba demeyin, siz böyle nohut yememişsinizdir. Benim annem nohutu çok güzel pişirir. Dedim ki anne şöyle bir güzel bir nohut tarifi verelim. Suyu ayrı, yağ ayrı olmasın, inceliklerini bir bir bize anlat dedim. Nesilden nesile bu nohutu mutlaka götürmemiz lazım bizim. Öncelikle güzelce yıkadım. Beyaz nohut kullanıyorum. İçine biraz karbonat, tuz ilave edip soğuk suyun içinde, normal musluk suyunun içinde yaklaşık on iki saat geceden sabaha kadar beklettim. Beklettikten sonra içine mutlaka bir sarı su salacaktır. O sarı suyu döktüm, tekrar yıkadım. Bakın iyice suyu beyazlayana kadar yıkadım ve nohutum bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunu tekrar süzeceğim ve tencereye alacağım. Üzerine geçecek kadar su ekleyeceğim ve üzerine yarım soğan, çiğden yarım soğan doğruyor annem her zaman. Bunu ninelerinden, annelerinden, ninelerinden görmüş olduğu gibi pişiriyor. Gerçekten helmelenir, suyu ayrı, yağ ayrı olmaz, nohut parçalanmaz. Sizler için bugün etli pişireceğiz ama siz eğer etsiz isterseniz etsiz de pişirebilirsiniz. Her iki türlüsünü de anlatmaya çalışacağım. Tencereyi kızdırdık güzelce. İçine biraz sıvı yağ aldık. üç yüz gram kadar dana eti kullandık. Dilerseniz kemikli olarak da kullanabilirsiniz. Bir tarafta nohut kaynamaya başlayacak. Çiğ soğanı ve yağ ile birlikte. Diğer taraftan bu şekilde eti iyice dışı kabuk tutana kadar kavuracağız. Suyunu salacak, çekecek. Ondan sonra kavrulmaya başlayacak. Daha sonra içine, e, soğanını, biberini ekleyeceğiz. Yani çiğden haşlanmış değil, güzelce kavrulmuş bir etle birlikte pişecek. Bu yüzden de çok lezzetli olacak. Etler suyunu saldı, çekti. Şimdi kavruluyorlar. Bakın rengi değişti, kabuk tuttu. Şimdi içine soğan ekliyoruz. Bir tane tam büyük soğan kullandık diyebilirim bu tarif için. Yarısını çiğden, yarısını da bu şekilde etin içine. Bir tane yeşil biberi küçük küçük doğradı annem, içine ilave etti. O benim böyle mübarek elli annemi görüyorsunuz. Her şekilde karıştırırken hiç müdahale etmedim. Sadece ne yap derse onu yaptım. Bu tamamen annemin tarifi. Bir yemek kaşığı salça, kokusu çıkana kadar, ekşisi gidene kadar karıştırdı. Daha sonra içine yarım su bardağı kadar bu yazdan kışa hazırladığımız domates konservelerinden içine ilave etti. Yazın yapıyorsanız taze domates de kullanabilirsiniz. Sadece ekşisi gidene kadar kaynatmayı ihmal etmeyin. Yemeğiniz ekşi olmasın. Suyu şöyle güzel renkte olsun. Bu kaynatmalar bu yüzden önemli. Şimdi ara sıra karıştırarak güzelce salçayı, domates sosunu etle birlikte bütünleştiriyoruz.
Artık içine e, kenarda kaynayan nohutu ilave edebiliriz. Güzelce bir taşım kaynattık. Şimdi içine ilave ediyoruz. Soğanı ile yağ ile birlikte kaynadı. Fakat etlerimiz hala çiğ, nohutlarımız hala çiğ. Beraber güzel hemhal olacaklar, pişecekler. İçine tuzunu, karabiberini ilave edeceğiz. Tane karabiber çekeceğiz. Sonra kapağını kapatacağız. Orta hararetteki ocağa alacağız. Nohutunuzun cinsine göre mutlaka değişiklik gösterecektir. Ama bir saati geçti. Ben düdüklüde pişirmedim. Bu şekilde tencerede pişirdim. Suyu azalırsa biraz kaynar su ilave edebilirsiniz içine. Ama yayvan bir tencerede orta hararette bir saat kadar bir sürede gayet ideal olarak suyu, yağı ideal bir şekilde pişti. Ara sıra size çekimler yapıp gösterdim. Bildiğim annemden öğrendiğim tüm püf noktalarını da paylaşacağım. Ocağın başına gidiyorum geliyorum, diyorum ki anne oldu mu? Bakıyor. Yok yok olmamış. E anne etler sanki pişmiş. Yok daha suyu ayrı yağ ayrı. Böyle kaldırıyor bakıyor. Şimdi siz dersiniz ki olmuş işte nohut, kapat altını da kendi kendine hermelensin değil mi? Hayır olmadı. Ocağın başına gitti. Kısık ateşte pişen nohutun altını son beş dakikada bir açtı, bir kaynattı. Suyla yağ birbirine resmen zamp diye yapıştı. Bir taraftan da diyorum ki bunu izleyiciye nasıl anlatabilirim, nasıl geçirebilirim karşı tarafa. Orada da artık imdadıma annem yetişti şu lafıyla, hah dedi, olmuş, yağ suyu ayrı olmayacak dedi. Tam size karıştırırken annemin o şahane lafını da burada hiç kesmeden koyuyorum.
Tamam olmuş. Yağından şişi ayrı ayrı olmayacak. Üstünü kapat. Tamam. Kapat.
Efendim altını kapattık. O kadar şahane oldu ki.
Tam dinlensin.
Bir de ben nohut yemeğini çok severim.
Dinlensin.
Etli etsiz hiç fark etmez. Nohuta bayılırım. Et kullanmadığım zaman et suyuyla yaparım. Buzluktaki et sularıyla yaparım. Zaten başlı başına bir protein. Hiç et koymasanız da olur. Şahane oldu. Parıl parıl suyu helmelenmiş, nohutu dağılmamış, eti çok güzel lokum gibi pişmiş. Valla nohut pişirmek bir sanattır. Ben kendi adıma söylüyorum. Yılların ev hanımıyım. Annem gibi nohut pişiremem derdim. Bu videodan sonra artık hepimiz pişireceğiz böyle nohutları. Hadi bakalım kolay gelsin. İnşallah sizler de şu şahane nohut tarifini de denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.